Merhabalar. Kendinizi hep değersiz mi hissediyorsunuz? Sevilmeye layık olmadığınızı düşünüyorsunuz. Değersizlik inancı bir kişinin mesleki yaşantısını, ilişkilerini, ruhsal durumunu etkileyen çok güçlü bir inançtır. Dikkatinizi çekerim, inanç diyorum. Çünkü değersizlik inancında olan bir kişi kendisini olumlu şeylere hiçbir zaman layık göremez. Başkaları tarafından sevilebileceğine ve önemsenebileceğine inanmaz. İçten içe her zaman kendisinin eksik ve yetersiz olduğunu düşünür. Peki bu değersizlik inancını hissediyoruz da yani her alanda hayatımı nasıl ele geçiriyor bu değersizlik inancı? Niçin hiç geçmiyor? Aslına bakarsanız bu değersizlik inancı tohumları çocukluk dönemlerinde atılıyor. Hani eğer 0-7 yaş döneminde ihmal edilmiş, sevgi görmemiş, ilgi duyulmamış, gelişim ve ilişki ihtiyacına yeteri kadar tanıklık görememişse kişinin bilinç dışı değersizlik inancını güvendeyim olarak kodlamış oluyor. Çünkü 0-7 yaş bilinç dışı inançların kodlandığı bir dönemdir. Yani bu dönemde bilinç dışı ne öğrendiyse ebeveynlerinden onu referans alır ve hayata dair artık güvenlik kaynaklarını o şekilde sağlar. Yani artık bilinç dışı dış dünyaya ne kadar kendisini güvensiz, değersiz, ötekileştirilmiş hissettirecek olaylar nelerse artık hani çekim gücüne sahip oluyor. Gerçekten özden seven, bizi sayan insanlardan artık kaçınmaya başlıyorum. Çünkü bilinç dışı değerli olma halini güvendeyim olarak tanımakta zorlanıyor. Sevgiyle kalın.